Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, kahkahalarıma dönüyorum. Ünlü hekim ve filozof Galen. Kendisinden daha ünlü filozof, İmparator Marcus Aurelius'un doktoruydu. Hayat felsefesini şu cümleyle tanımlamıştı, uzun ve zahmetli yolu, kolay ve kısa patikaya tercih ederim. Bu arada unutmadan, Galen iyi ki günümüz Türkiye'sinde yaşamamış. Yoksa, aç kalırdı. Canlarım, Galen'e göre, hem sıhhat, hem de hastalık, kişinin yaşam biçiminden başka bir şey değildi. Yaptığı gözlemler sonucu bu kanaate ulaşmıştı. Galen'e göre, hastalık yok. Hasta vardı ve bazı insanlar, hasta olarak doğuyorlardı. Yani, tabiatları gereği hastaydılar. Onları tedavi ederken şu tavsiyede bulunuyordu, önce alışkanlıklarını değiştir. Pek çok hastalığın tedavisi için gerekli ilaçları, yöntemleri araştırdı. Sonunda bulduğu sonuç şuydu, kahkahadan daha iyi bir ilaç yoktur. Ey güzel insanlar, o kadar çok sayıda yargılama, hapis tazyiki, Maliye Bakanlığı zulmüne rağmen, kahkahalarımdan vazgeçmemiştim. Ama, deprem, on binlerce canımızla birlikte, kahkahalarımı da aldı. Bir de yetmezmiş gibi, çok değerli dostum, arkadaşım, kardeşim Kazım Akşar'ın hayata veda etmesi, son kahkahalarımı da alıp gitti. Canlarım, videolarımı izleyenleriniz bilir. Kahkaha atmak için kendimi zorlamıyordum. Gelince bırakıyordum. Ama, son üç haftadır, kahkaha atmamak için, kendimi sıkıyorum. Kontrol altında tutuyorum. Görüyorum ki, kahkahadan vazgeçtiğim için, depremler son bulacak değil. Kahkaha atmaktan vazgeçtiğim için, gidenler geri gelecek değil. Kahkahadan vazgeçtiğim için, Erdoğan istifa edecek değil. Ama, kahkahasız ben, bir gece, ya da, gün ortasında, ve ansızın, gideceğim. Beni ayıplayan ayıplasın canlarım. On binlerce canımız gitti bu moruk hala kahkaha atıyor diyen, desin. Ben, kahkahalarıma dönüyorum. Bana ne? Millet İttifakı, Cumhurbaşkanı adayını halen açıklayamadı. İttifakın beş genel başkanı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda mutabık. İyi Parti ise halen, Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu ikilisinden birinin adaylığında ısrarlı. Oysa, iki Mart günü, genel başkanların toplantısından önce, biz asla aday değiliz, Sayın Genel Başkanımızın adaylığını destekliyoruz, deseydiler. Bugün hiçbir tartışma olmayacak. Akşener bir kez daha moralleri bozmayacaktı. Buna rağmen, İmamoğlu da, Yavaş da, genel başkanlarının elini rahatlatacak açıklama yapmıyorlar. İkisi birlikte, basın toplantısı düzenleyip, biz işimize bakıyoruz, seçim sürecinde aday gösterilmesi durumunda Sayın Genel Başkanımıza siyasi destek vereceğiz, demiyorlar.
Canlarım, Meral Akşener altılı masayı devirdi, diyorlar. Bence hayır. İyi Parti, Erdoğan'dan ve Bahçeli'den nefret eden seçmenlerin oy verdikleri, oy vermeye niyetlendikleri bir partiydi. Yani İyi Parti devrilir, Millet İttifakı devrilmez. Ve canlarım, Akşener'in derdinin de sorununun da Erdoğan olmadığını söylemekten yoruldum. Umarım, yüreği temiz, Cumhuriyet sevdalısı İyi Partili seçmenler bunu anlamışlardır. Aklım almıyor. Türkiye Cumhuriyeti, anayasal bir demokrasi mi? Evet. Anayasasında yazılı yasa maddeleri, amir hükümler midir? Evet. Anayasanın yüz birinci maddesi, bir kişi en fazla iki dönem üst üste Cumhurbaşkanlığı yapabilir, diye emrediyor mu? Ediyor. Anayasanın yüz on altıncı maddesi, Cumhurbaşkanının ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde, Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir, diyor mu? Diyor. İyi de canlarım, bizler, nasıl bir gazeteci ordusu haline geldik ki? Anayasanın bu maddesine göre ve ancak, meclis, üç yüz altmış milletvekili, kararıyla yapılacak bir erken seçimde, bir kez daha aday olma hakkı olan kişiden söz ederken, hem de, mecliste alınmış bir erken seçim kararı da yokken, Millet İttifakı Erdoğan'ın rakibini belirledi, gibi absürt bir cümle kurabiliyoruz, aklım almıyor. İstifamın kabulü. İyi Partili azgın azınlığın, Kemal Bey'in Cumhurbaşkanlığını kabul etmeme gerekçesi, doğruysa eğer, Alevi ve Kürt oluşuymuş. Canlarım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu C H P'nin genel başkanı olan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını, Alevi ve Kürt olduğu gerekçesiyle, Cumhurbaşkanlığı makamına layık görmeyen bir siyasi partinin, iktidar ortağı olmasını ve ülkemizi yönetmesini kabul edemeyeceğim için, Türklükten, Müslümanlıktan ve Sünnilikten istifa ediyorum. Vicdan ve hicap. İsveç çadırlarına kendi logosunu basan B M, gönderdiği çadırlara Kızılay logosu basılmasını kabul etmeyince, çadırları dağıtmaktan vazgeçen, deprem bölgelerine gönüllü bağış yapan Ahbap isimli derneğe kırk altı milyon liraya çadır satan Kızılay, utanma duygularını tamamen silip atmış olmalı ki, kendi bünyesindeki diğer on bir şirketin hepsinin yönetim kurulu başkanlığına, kendi genel başkanı, Kerem Kınık'ı atamış. Neredesin ey hicap, neredesin ey vicdan? Aday bile olacak. Kamboçya Ulusal Kurtuluş Partisi daha önce kapatılmıştı. Şimdi de, kapatılan partinin lideri Kem Sokha'ya, vatana ihanet suçundan, yirmi yedi yıl ev hapsi cezası verildi.
Soka bu, vatana ihanet, suçunu nasıl işlemiş? Şöyle, yabancı güçlerle işbirliği içinde olmuş. Yasal hükümeti devirme amacıyla, renkli devrim, yapmak üzere insanları örgütlemiş. İnsan hakları ve siyaseti bir paravan olarak kullanmış. Mahkeme kararı gereği seçme ve seçilme hakkı elinden alınan Soka, hiçbir siyasi faaliyette bulunamayacak. Ailesi dışında, evine gelen hiç kimseyle, görüşemeyecekmiş. Ey bizim nazlı muhalifler! Kamboçya'ya bakın da, bizim asrın liderimizin değerini anlayın. Kemal Bey kaç kere yurt dışına gitti. Kaç kere Erdoğan'ın istifasını istedi. Ama bakın işte hala siyaset yapıyor. Meral Hanım lütfeder kabul ederse, Cumhurbaşkanı adayı bile olacak. Ayıplı yaşamak. TÜİK'e göre, Şubat ayı enflasyonu, yüzde üç virgül on beş, yıllık enflasyon, yüzde elli beş virgül on sekiz, E N A G ise aylık enflasyonu, yüzde yedi virgül yirmi bir, yıllık enflasyonu, yüzde yüz yirmi altı virgül doksan bir açıkladı. Makul insanlar, iktidar amigoluğu yapmayan seçmenler ve dünya kamuoyu, E N A G A inanıyor. Ve canlarım, milletçe, bu ayıpla yaşamaya çalışıyoruz. Dünün tweet'i. Ruslu Saracoğlu. Artık millet olarak tüm ayrıştırıcı, toplumu bölücü ifadelerden kaçınan aksine birleştirici ve her kesimi kucaklayan kişilere, politikacılara sarılmak zorundayız. Memduh Bayraktaroğlu'nun dört Mart iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.